Deva bulmuş deva bulunmaz derde, zikreder Allah'ı gönülde dilde. Hakkı görür daim baktığı yerde, HAKK'ın huzurunda durur melami. Çekemez dervişi kendine madde, gayrı sevgileri doldurmaz kalbe. Hak'la arasında yoktur hiç perde, HAKK'ın huzurunda durur melami. Hakikatı söyler, yalanı demez. Dünya sohbetinle asla eğlenmez. Huzura çıkmaya mezar beklemez. HAKK'ın huzurunda durur melami. Takılıp kalmaz hiç altın paraya, kaydırmaz gözünü haktan gayrıya. Kavuşmuş görünmez denen saklıya, HAKK'ın huzurunda durur melami. Allah nurunu doldurmuş gönlüne, kavuşmuş ermiş bak kendi özüne. Bakar daim Hak Muhammed yüzüne, HAKK'ın huzurunda durur melami. Seçer bu alemde haram helalı, erdinç buldu hiç ölümsüz melami. Görünür üstünde Hakk'ın kemali, HAKK'ın huzurunda durur melami. Hu.